Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dün biliyorsunuz yeni bir premium sandık geldi. Ee, ben de bu sandığı bekliyordum. Ben daha güzel e, ödüller bekliyordum. Gelen premium sandık e, bu şekilde. Yani şurada görmüş olduğunuz şu araba deseni bence gideri var ya. Harbiden gideri var şu arabanın. Yani bunu istemiştim. Sonra şu gemi mesela, gemi skin'i çok zor bulunan bir skin. Şu şapkayı istemiştim. Bence. Çantayı sevmedim, açık konuşayım. Çanta kötü. Uzi'yi istiyordum çünkü Uzi'mde güzel bir skin yoktu. Yani şu skin bence fena değil. Paraşüt değil. Yani burada istediklerim sadece, pardon istemediklerimi söyleyeyim. Şunun ne işe yaradığını tam olarak ben de anlamadım. Çantayı istemiyorum. Şu kaskı istemiyorum. Başlığı. Paraşütü istemiyorum. Şu kasktan aşağıları zaten çöp, sorma onları. Bakalım dün ben premium sandık gelir gelmez e, elimdeki premium sandıkları açtım, biriktirmedim ama elimde o kadar vardı. E, zamanla kendi kendine oluyor zaten, tek tek açmaya vakit bile ayırmıyorum çünkü o şekilde birikmiş. E, dün bir premium sandık açılımı yaptım. Bakalım ne çıktı, izlemek istiyorsanız videonun devamına hoş geldiniz.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to Unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Yeah. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow, breathe slow, we should breathe slow, breathe slow.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada İnstagram üzerinde Royale Pass ve U C ödüllü turnuvalar, eee, vesaire odalar falan ayarlamaya çalışıyorum kendimce. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup bir like atın. Ve yorumlara güzel bir yorumlar bekliyorum arkadaşlar sizlerden. İnstagram hesabımı aşağı açıklama kısmında bırakacağım. Oradan Royale Pass ve U C ödüllü turnuvalara katılabilirsiniz.
If you found the one, you should never give her up.
Çekilişlerle de şansınızı artırabilirsiniz arkadaşlar.
I think it's the way life changes when in love, yeah.
Şimdiden kendinize iyi bakın.
I surround my soul with the positivity.
Görüşmek üzere.
That's why I don't worry about the things that I don't see.